Ali buradan diyor yola çık. Eğer güzelse yolu araba çıkabilecek.
Sen çıkarsın. Hoş hayarı vedi bisekine mi reba hari
Yapalım, yapalım. İle. İleri atı. Anne ileri tet, ile tarala tulu.
Bana mı bakıyor? İneği çekeceğim ben.
Evet.
Burası neresi? Burası neresi Kerem?
Aa, ileri tet tulu tet. Evet, ileri.
Burası kimin köyü? Kerem burası kimin köyü? Kimin köyü burası? Teyzenin. Burası Kalender köyü. Güzel mi? İnekler bize mi bakıyor?
Evet.
Şimdi biz şimdi biz Kalender'in eski köyüne gideceğiz. Eski evlerini çekeceğiz.
Anne bak tire dura. Hadi oğlum. Hele oraya. Anne tuttu.
Bu ne?
Anne ne tuttu? Tuttu dedi terula. Hele hala. Dureli hala. Hele hele tuttu. Dura ta ta teledi. Ayrıca. Alırsa.
Kalender güzel mi?
Evet.
Hadi gel, gel senlik.
Tuttu sa sa. Tuttu bak.
Bak, bak şu evler yıkılmış ama eski evler. Gördün mü? Çok eski evler. Şimdi oraya gideceğiz.
La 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 dutu. Normalde de trene tanıdı.
Güneşten görünmüyor. Ha. Dur Ali Bey'i çekeyim biraz. Bu yıkık küçücük ev kaynanamın. Oh ne güzel esiyor. Kalender çok güzel. Havası çok güzel.
Annenin evi çok küçükmüş ama. Tamam.
İşte canım anamın kaldığı ev. Güzel bir ev. Çok güzel bir yerde büyümüş.
Söyle, burayı bile bize miras bırakamadılar.
Bura bizim mirasımız. Ondan sonra Taşlıköy'e gelmiş. Taşlıköy'de de bir şey yok. Nasıl yapacağız şimdi?
Taşlıköy buradan güzel be.
Ya, güzel.
Evin manzarası da böyleymiş. Köy de böyle. Köyün en yüksek noktasındayız. En tepedeki evler. Sağlam hiçbir ev kalmamış zaten. Şöyle aşağılara doğru inelim. Yollar bu şekilde. Bayağı büyük ama. Kaç ev var mesela tahmini? Birkaç yüz var.
Halen neler yapacağız.
Allah Allah. <laughs> Değil mi? Şu evin girişinde şöyle bir taş var. Dikkatimizi çekti. Şu evi biraz çekeyim mi? Bu güzel bir evmiş. Mesela bu evin böyle bir odası var. Şöyle penceresi mesela. Şurada bir şey var. Diğer odası böyle kocaman mesela pencereleri. Bu çok büyük bir evmiş biliyor musun? Şöyle, oh ne güzel esiyor be. Şimdi farklı bir taş daha görsek çekeriz. Şöyle aşağı doğru inelim. Çıkmaz sokağa mı girdik, ne yaptık? Nasıl ineceğiz?
Hı.
Böyle bilmiyorum, evlerin arasından mı girek? Şöyle girsek çıkar mıyız sence? Buradan gidelim olmadı. Biz bayağı köyün içine girdik.
Bence buradan gidersin.
Buradan mı? Nerede? Emin misin? Geri mi dönelim?
Belki aşağıda bir şey olmaz.
Allah Allah. Yani evler mevler var da çok. <coughs> Köy o kadar büyük ki gez gez bitmiyor. Çok büyük bir köy. Sağlam tek bir ev kalmamış.
Bak mesela kimin evi ise büyükmüş yani. Şu da aynı şekilde. Demek ki o zaman evler büyükmüş. Bir de şuraya bakalım. Çok yıkılmış, çok. Yani bilinçli olarak yıkılmamış sanırım. Böyle sağlam olmadığı için mi yıkılmış acaba?
Ses dökülmüş zaten.
Yani sağlam olmadığı için yıkılmış çünkü
Çamurdan yapmışlar ya.
çamurdan.
Bir tane. Ne konuşuyor?
Birileriyle mi konuşuyorlar? Annemler. Ne gibi bari. Bak şuradaki şey de sağlam kalmış. Ee, şuradaki ev. Oraya bakalım bence. Bak şu koskoca köyde her yer böyle yıkılmış, dökülmüşken şurası duvar olarak sağlam kalmış bir ev. Oraya bir bakalım. Bir de şey köyün e, okulu sağlam kalmış. Orada da insanlar yaşıyor şu an. Ama bir şey söyleyeyim, bu taşlar da farklı ya. Taşların düzen, düzenine bak. Belki burası da okul falan mıydı acaba diyeceğim ama okul eskiden şu aşağısıymış. Şu an burası bayağı sağlam bir şey ya. Bakalım şuraya. Kapısı şuradansa şu an küçük görünüyor. Bir insanın geçebileceği kadarsa demek daha şeymiş böyle dipte. Şuradan bir çekelim. Evet. Bismillah. Evet şöyle. Çok sağlam yapmış ya. Şöyle. Şöyle kapısı. Çıkayım buradan. Yanında da bir şey. Böyle.
Beğendin mi?
Hiç ben vermez.
Allah Allah. Zaten bize göre bir zahmet olmasın.
Ahmet indirer.